Merhaba arkadaşlar, ben direksiyon öğretmeni CANTÜRK Hoca. Bugün Ufuk Bey'le ne yaptık? Ovacık direksiyon eğitim alanında iki dubası park yapacağız. Biz parkta hatayı öğreneceğiz değil mi Ufuk? Var mı bir şey bunda?
Yok.
Başlayacağız. Sen bana şunu söyle. Dubanın yanında mıyız? Hazır mıyız? Geldik, düzüz değil mi? Alana nasılız? Düzüz. Peki biz bu alana düzsek bir sıkıntı var mı bununla ilgili?
Yok.
Yok. Bu duba nereye gelecekti?
Kelebek camı.
Kelebek camı. Nasıl bakıyorsun göster. Şu bakış. Bozuyor muyuz bunu? Hadi gel bakalım abi. İleri doğru gidiyoruz. Evet. Kelebek camda dubanın ucu az görünüyor. Kaybolmayacak. Sert duracağız. Geldi mi? Kendince söyle. Tamam. Bak şu anda görüyor. Kamera çekip hani şöyle baktık. Şöyle oluyor değil mi? Tam böyle görünüyor. Okey mi? Hadi. Şimdi direksiyon nereye kıracağız? Ne yapacağız? Konuş.
Sağ kıracağız.
Sağ park edeceğimiz için sağ. Ne yaptık? Geri vitese taktık. Dörtlüyü yaktık. Hangi aynaya bakıyormuşuz sağa çevirdiğimize göre? Sol ayna değil mi? Kaldırım dibindeki dubayı göreceksin değil mi? Hadi geliyoruz yavaş yavaş. Üç tane duba göründü arkadaşlar. Bizim değil. Dördüncü kapı kulpuyla paralel olduğu an çıkıyor değil mi? Bak şimdi. Şu an açını gösteriyor. Şu an mantar altı ile kapı kulpu tam görünüyor. Var mı sıkıntı bunda? Yok. Düz diyelim. Bir, iki. Şimdi hatamız ne olacak? Gel geriye. Hatamız şu. Uzak kalacağız değil mi istiyoruz? Geliyoruz. Düz geldik, düz geldik. İşte bu duba, başlangıç dubamız. Yavaş gelelim. Normalde şuraya oturacaktı. Biz şurada durduk. Şöyle geldik değil mi? Kendimizce hani hata yapacağız vesaire. Şimdi durduk. Tam sol yapsana bakalım. Yere de indirdik aynamızı. Değil mi?
Hı hı.
Sorun var mı? Yok. Hadi gel. İstersek hata yaptığımızı istersek biz buradan çıkıp iş, işlem yapabiliriz değil mi? O şey hakkımız var. Ancak geliyoruz. Gidiyoruz. Hiçbir sorun yok hocam. Gayet mükemmelim. Ama geldim, geldim, geldim. Durdum. Bak basmadı. Görüyor musun? Ne kadar? Şu kadar. Peki şu anda hocam ne kullanacağım? Tamam demeyeceğim. Neymiş? Tamam demeyeceğim. Vitesi bire aldım. İki tane hamle hakkım var. Her vites bir hamle. Direksiyonu düzledik değil mi? Nereye kadar gitmemiz lazım? İleriye. Niye? Arkadan alan açacağız. Git öne kadar. <coughs> Evet, tam böyle sınıra kadar gelsin. Tamam mı?
Hı hı.
Bak şöyle geldik değil mi? Dubanın yarısına tam geldi, oturdu. Peki arkada alan açıldı mı şu anda? Açıldı. İkinci hamlemiz ne? Geri vitese taktık. Direksiyonu tekrar park halinde nereye kırıyoruz her zaman? Yaklaşacağımız yön sağ olduğu için sağa kırdık. Gel bakalım. Teker çizgiye değmesi istiyoruz değil mi? Hadi bakalım teker çizgiye tam böyle yarısı gibi değsin. Otursun iyice, korkma, endişe etme. Böyle üstüne bindir, böyle net binsin. Tam sol manevrayla geleceğiz. Şu an bindi mi? Şu anda bindi. Kendince yeterli olur dedim. Tekrar hangi manevrayı yapıyorsun şimdi? Tekrar tam sol. Okey. Çünkü çabuk aracımın burnu yani ön tarafı düzelmesini istiyorum. Sağa kırdım. Tam sol düzeltiyorum. Gel bakalım çizgiye paralel olalım. Bakalım her şey oturuyor mu yerine? Geldik geldik geldik. Oldu mu? Bak şu anda ne oldu? Arka teker artık çizgiye değdi. Peki ön teker ne oldu? Ön teker de artık benim burada çizgiye değmiş oldu. Şu an düzelttin değil mi? Bir tam sol yapsana. Tam sol yaparken neden fazla gelmiyorum biliyor musun? Geri geri biz hata yapıyoruz ya burada. Tam sol yaptığımızda lastik görünüyor değil mi mesela? Tak geriye.
Şimdi fazla niye gelmez? Gel geriye doğru. Gelirken tam sollu geri geleceğim. Tam sol. Tam sollu gel. Bir şey öğreteceğim. Gel geri. Bak şu an tekerlek geliyor. Eğer ben paralel olmayıp devam edersem ne olur? Tekerlek öne değer değil mi? Buraya değer. İşte tekerleğin açısından kaynaklı biz paralel olunca durmamız lazım değil mi? Hadi çıkalım bakalım. Çıkış kuralı. Sol sinyal doğru. İşte bu bakışı yapacağız değil mi? Evet. Aynada geçti. Kurtardı. Düzledik. Bir tane daha şimdi normal park edelim. Şimdi geldik. Var mı buraya kadar bir sorun? Hayır. Yok. O zaman problem ne? Yok. Anlaşılmayan bir şey yok. Şimdi hatasız park edeceğiz. Tamam mı? Kendince başla. Söyle bu nereye geliyor? Ne yapıyorsun? Bakışını gösterdi Ufuk. Kelebek cama baktı. Geldi mi?
Hmm, birazcık daha gelsin.
Söyle bana. Tamam sen ayarla.
Tamam şu an
Okey. Şimdi arkadaşlar tekrar Ufuk ayarladı. Bak yine gösteriyorum Ufuk. Ucu az göründü değil mi şöyle? Direksiyonu nereye kırdın? Tam sağ. Geriye taktın. Bakışı yapıyoruz. Hadi gel. Normal duruşta sol aynadan kaldırım dibi. Peki araba geliyorsa harekete geçiyor muymuşuz? Hayır, geçmiyor sol taraftan değil mi? Kaldırım dibinde dubaları sayıyordur. bir, iki, üç, dört ya da bize yakın olan iki. Gördük mü? Tekrar gösteriyorum. Bak açın bu. Şimdi direksiyonu kaç saydın? Evet. Bir buçuk saydın değil mi? Hadi gel. Şimdi istediğimiz yere gelelim. Geliyoruz. Evet geliyor dubamız. Nereye oturacağını biliyorsun. Tam böyle üstüne binmesi lazım. Yani şu arka noktanın bak şöyle bir tık daha durdum. Şöyle gelmesi lazım. Şimdi ne yapıyorsun? Tam sol. Hadi bakalım değebilecek miyiz? Görüyoruz. Devam ediyoruz. İlk açı çok önemli biliyor musun soldaki açı? Geliyoruz çizgiye doğru değil mi? Paralel diye gidiyoruz bak şunla. Gel bakalım. Aferin. Aferin. Çizgiye bindi mi? Aferin. Tam paralel olunca sertçe dur. Biraz daha yapıyoruz. Evet. Durduk. Ve burada dikkat et. Teker şu an gayet uzaklığım iyi ve düzelttim değil mi şimdi? Park işlemi gerçekleşmiş oldu. Çizgiye bastım mı? Bastım. Bak şuraya. Şu duba nerede görünüyor? Burada teker. Şu duba nerede görünüyor? İçeride değil mi? Demek ki tekerim tam bu kadar binmiş. Anlaşılmayan bir şey. Çıkış işlemi yapalım. Buradan hemen tam sol yapıp da çıkabiliriz. İleriden de ufuk U'da dönebiliriz. Hiç fark etmez ama ileriden dönelim, tamam mı? Anlaşılmayan bir şey? Tamamdır. Buraya da geliyoruz arkadaşlar. Biz burada U dönüşü yapacağız. Yani sınav olarak U dönüşü değil, manevra gereği L parka gitmek için hemen tam solu yapıp dönüş yapacağız. Nereleri kontrol ettin Ufuk? Sol. Sonra nereyi kontrol ettim? Sağ. <coughs> Ve topladım değil mi? Evet. Var mı sıkıntı? Yok. Anlaşılmayan bir şey? Yok. O zaman ne yapacağız? Acele etmeyeceğiz değil mi? Şuna yol ver. Gerekirse yol ver.
Evet. Çünkü kural bunu gerektiriyor. Tamam. Evet arkadaşlar, ben direksiyon yönetmeni CANTÜRK Hoca Ufuk Bey'le böyle iki dubası parkta uzak kalırsak ne yapacağımızı görmüş olduk değil mi Ufuk Bey? O zaman bundan sonra korkacağız mı uzak kalırsak diye? Yok. İleri geri hareket yaparım. Çizgiye lastiğimi bastırırım ve çok da rahat şekilde hareket etmiş olurum. Kendinize iyi bakın, efsane kalın. Videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın.